Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin el Fatihi lima uliqa vel hatimi lima sabaga nasırıl hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratıkel mustakim ve ala alihi hakka kadrihi ve miktarihil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, burada tasavvufi bir anlayış üzerine yapmış olduğumuz sohbetlerimizi Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin Fütuhat-ı Mekkiyesi'nden yaptığımız okuma ve şerh sohbetlerimiz, yine Tedbirat-ı İlahiye isimli eserinden yapmış olduğumuz okuma ve şerh sohbetimiz ve Tasavvuf Sohbetleri adı altında yapmış olduğumuz sohbetlerimizin içerisinden bir derleme yaparak bir mertebe sıralaması yaptık. Manevi yolculukta, seyr-ü sülükte daha rahat, daha kolay meseleleri kavrayabilmek adına takipçilerimizi, bu sohbetlerimizi dinleyen kardeşlerimizi, tasavvufi öğretiye talip olan İbn Arabi Hazretlerinin ekolü üzerinden bir anlayışı fark etmek, idrak etmek niyeti içerisinde olan kardeşlerimizin izleyeceği, takip edeceği yol olarak daha kolaylaştırmak adına 7 yılı aşkın bir zamandır yapmış olduğumuz sohbetlerimizden belli bir kategoriye ayırarak, kategori yaparak bunları sıralı bir şekilde yayınlama kararı aldık. 10 maddede topladık bu sohbetlerimizi ve birinci maddesini aslında işin en sonunda varılacak noktayı işaret eden sohbetlerimizi koyduk ki buraya la taayyün makamı diyoruz. Taayyünün olmadığı mutlak zat itibariyle hiç ulaşılamaz olan yeri nasıl anlamamız gerektiğine dair ifadelerimizin olduğu sohbetimizdir. Sonra ikinci basamakta şeriat diye başlayarak bu 10. basamağa kadar böyle devam etmektedir. Daha önceki sohbetlerimizde de ifade ettiğimiz üzere burada 4 ana basamak esas alınmıştır. Birincisi şeriat basamağı, sonra tarikat, sonra hakikat ve nihayetinde marifet basamağı ya da bunları kapı olarak da niteleyebiliriz. Nitekim bazı tasavvufi eserlerde 4 kapı diye de zikredilir. Evet, bu 4 ana esası biz 10 maddeye ayırdık ve 10 madde üzerinde sohbetlerimizi yükledik. Bu yüklemiş olduğumuz sohbetler birinci mertebe adı altında işte değişik sayıda sohbetlerimiz mevcut. Bunlar farklılık gösterebilir. Birinci mertebede 10 sohbet olur, 12 olur. İkinci mertebede işte 8 olur, 10 olur, 15 olur gibi. Yani mertebe mertebe bu anlayışı, bu idraki sağlayacak Manevi bir seyr-i sülûk yaptıracak kişiye, dinleyiciye bu mahiyette düzenlemiş olduğumuz sohbetlerimizi bu sıralamaya göre dinlemesini kardeşlerimizin tavsiye ederiz. Bu sıralamaya göre dinledikleri takdirde diğer sohbetlerimizi, bahsettiğimiz Fütuhat-ı Mekkiye sohbetlerimizi olsun, Tedbirat-ı İlahiye sohbetlerimizi olsun, diğer tasavvufi sohbetlerimizi daha rahat kavrayabileceklerini, daha rahat anlayıp idrak edebileceklerini kendileri de müşahede edeceklerdir. Amacımız, gayemiz kolaylaştırmaktır. Yani bu tasavvufi istilahları, bu kelimeleri anlamada ve bu seyr-i sülükte nasıl yol izleneceğini, nereden başlanacağına dair dinleyici kardeşlerimize, takipçilerimize bir kolaylık sağlamak, bu kolaylığı önlerine koymak. Bu niyet üzere böyle bir düzenlemeye girmiş bulunmaktayız. Bahsettiğimiz gibi birinci mertebede aslında bu durakların en sonunda varılacak yeri, idrak edilebilecek yeri anlatmış olduk. La tayyun mertebesi dediğimiz yerde. Buradaki bu işin hikmeti, sırrı da şu ki, Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin ekolü üzerinden tasavvufi anlatımına baktığımızda hakikatleri ifade ederken son başlangıca bitişir der. İşte biz de bu mahiyette başlangıçta aslında sonu ifade etmiş olduk bu sohbetlerimizde. Nihayetinde bu 10 basamağı tamamlanıldığı zaman yine tekrar birinci basamağa gelindiği görülecek. Yapmış olduğumuz sohbetlerimizde, izahatlarımızda ve son başlangıca bitişmiş olacak. Bu izahatlarımız Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin anlatmış olduğu, elimizde bulunan, okuduğumuz, faydalandığımız kitaplarının Fütuhat-ı Mekkiye olsun, Tedbirat-ı İlahiye olsun, Füsusül Hikem olsun ve sair ulaşmış olduğumuz diğer eserlerinde anlatmış olduğu hakikate dair ifadelerinin bizce ilmimiz nispetinde, anlayışımız, kavrayışımız nispetinde bizde oluşan bu açılımı yine kardeşlerimizin anlayabileceği şekilde, günümüzdeki tasavvufa meyilli kardeşlerimizin anlayabileceği, idrak edebileceği şekilde ifade ediş şeklidir. Meşrebimiz bu meşrep üzeredir. Hakikatleri bu cihetten ifade etmekteyiz, dile getirmekteyiz. Bununla birlikte şunu da ifade etmek istiyoruz. Allahu Teala ayette buyurduğu gibi her bilenin üzerinde bir bilen vardır.
Bu minvalde biz burada İbn Arabi Hazretlerinin öğretisinden anladığımızı en mükemmel, en kamil şekilde biz anlıyoruz diye bir iddiada bulunamayız. Ya da hakikatleri en güzel, en kamil, en mükemmel biz anlıyoruz ve anlatıyoruz diye bir iddiamız kesinlikle yoktur. Biz Allah'ın bize nasip ettiği kadarı ile anlayışımızı, kavrayışımızı, idrakimizi bu yolda seyr-i sülûk yapmak isteyen, tasavvufi istilahları bilmek, anlamak isteyen kardeşlerimize anlatmak üzere bu hizmeti yürütmekteyiz. Bunu da bu şekilde burada ifade etmek isteriz. Evet, bir de burada tasavvuf yolculuğunda farklı tabii ki metotlar vardır. Yine ehlullah şurada hemfikirdir. Allah'a giden yollar mahlukatın adedincedir buyurur ehlullah'ın birçoğu. Elbette Allahu Teala'ya giden, vasıl olan yollar mahlukatın adedincedir. Herkese has, münhasır bir yolu vardır. Nihayetinde herkesin Rabbi hası cihetiyle olan yolculuğu kendisine hastır. Bir başka kişi o yolculuğu yapması mümkün değildir. Burada Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin anlatmış olduğu hakikatler Allahu Teala'nın birliğine dair, yani tevhid esasına dair hakikatlerde yoğunlaşır İbn Arabi Hazretleri. Fütuhat'ta hatta şöyle bir ibare geçer. Allah'ın varlığını anlatmak gibi bir derdimiz yoktur der. Çünkü Allah'ın varlığını anlamayacak, idrak edemeyecek insan akıl sahibi olarak görülmez der. Yani bir akıl sahibi, normal, vasat bir akıl sahibi zaten Allah'ın varlığını mutlak surette kabul edecektir. Etrafta cereyan eden hadiseler Allah'ın varlığını zaten ortaya koymaktadır akıl sahibine. Bizim derdimiz der Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri Allah'ın birliğini anlatmaktır. Yani tevhidi anlatmaktır. Burada da bu tevhidi anlayışa giden iki yol vardır. Bizim gözlemimiz neticesi biz bunu tespit ettik. Bu sonucu çıkarttık. Bir, tüme varım dediğimiz yolculuk. Bir de tümden varım dediğimiz yolculuk. Aslında Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin izah tarzı, usulü ve meşrebinde tümden varım esası üzerine hareket ettiğini görmekteyiz. Biz böyle değerlendiriyoruz. Yani bu ne demektir? Önce Allah'ı Allah ismi ile neye işaret ettiğimizi bilmemiz, tanımamız ve Allah ismiyle işaret edilen bu mutlak varlığı tanıdıktan sonra, tanıyabileceğimiz imkanlar dahilinde ilmi olarak tanıdıktan sonra o minvalden, o bakış açısı ile aleme bakmak, alemi seyretmek. Esas olan budur. Bu kaide, bu usul, bu kural üzerine öğretisi cereyan etmektedir Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin. Biz bunu görüyoruz, bunu anlıyoruz ve dolayısıyla bizim de sohbetlerimizde bunu sık sık vurguladığımızı göreceksiniz. Eğer ki bu işaret ettiğimiz hakikati baştan doğru bir şekilde kavrayabilirseniz, Sınırlandırmalarınızdan, şartlandırmalarınızdan, değer yargılarınızdan kurtulup işaret ettiğimiz bu hakikati kavrayabilirseniz şayet ve bunu her daim aklınızda tutabilirseniz bütün meselelere buradan, yani o yukarıdaki noktadan, tevhid penceresinden bakmanız neticesi birçok problemleri, müşkülleri aştığınızı göreceksiniz. Biiznillah. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü bu bakışı koruyabilen kardeşlerimiz anlatmış olduğumuz bu hakikatleri daha kolay, layıkıyla idrak edebilecektir, hazmedebilecektir ve yerli yerince değerlendirebilecektir. Düşünce ufku, tefekkür penceresi de bununla şekillenecektir ve daha hızlı, daha doğru bir hareket tarzı oluşacaktır. Yani istenilen, amaçlanan seyr-i sülük bu şekilde güzel bir şekilde, kamil bir şekilde yerine getirilecektir. Bahsetmiş olduğumuz seyr-i sülük dediğimiz hakikate yapılan yolculuktaki mertebeleri burada sohbetlerimizde biz ilmi olarak ortaya koymaktayız. Yani bu meselelere ilmen vakıf olup bu sıralamayı takip eden kardeşlerimiz ilmi olarak anlatılan hakikatlere yine kendi istidatları nispetince, ayan sabitelerinin verdiği imkan nispetince sahip olabilirler. Yani buradaki seyr-i sülük sanal alemde bu bilgileri almanız neticesi ilmen yapılan bir seyr-i sülüktür. Ama bu ilmel yolculuğun akabinde belirttiğimiz gibi ilmel yakin, aynel yakin ve hakkel yakin mertebeleri vardır. İşte bu aynel yakin ve hakkel yakin mertebelerine de vasıl olabilmek için hakkı ile kişinin bu talip olanın, talep edenin, salikin, müridin bu manada kamil bir mürşidi kamile intisap etmesi ve seyri sülûkünü bu cihetten tamamlaması gerekir. Bunu da özellikle burada vurgulamak istiyorum. Çünkü ancak kamil bir seyri sülûk bu cihetle olabilir. Her ne kadar burada ilmen bu hakikatlere, bu sohbetleri dinlemek neticesi istidadınız nispetinde vasıl olsanız dahi yine açılması gereken mevzular vardır. Zikredilmesi gereken hakikatler vardır. Kaleme alınmayan, kitaba dökülmeyen hakikatler vardır. Bunlar da ancak ehlinden alıp ehli ile birebir sohbet ile anlaşılabilecek, idrak edilebilecek, kalben Alınıp idrak edebilecek mevzulardır. Bu sohbetlerimizi dinlerken özellikle dikkat etmeniz gerektiğini düşündüğüm ve size tavsiyede bulunacağım şu husus vardır kardeşlerim. Tabii ki bu dinleyici kardeşlerimizin herkesin derecesi farklı olabilir. Anlayış ve idrak kapasiteleri farklı olabilir. Hakikate dair tasavvufi mevzulara vakıf olmada farklı mertebelerde, derecelerde bulunabilir bu dinleyici kardeşlerimiz. Şunu asla unutmayınız. Burada anlatmış olduğumuz bütün bu hakikate dair meseleler, tasavvufi meseleler adeta bir yapbozun parçacıkları hükmündedir. Puzzle dediğimiz çocukların oynadığı bu yapbozun parçacıkları hükmündedir. Dolayısıyla bu parçacıkları sabırla, dikkatle, samimiyet ile, sadakat ile, sebat ile yerli yerine tek tek koymanız gerekir. Bütün bu parçaların hepsini yerine koyduğunuz zaman son parçayı koyduğunuzda ancak resmin tamamını görebilirsiniz. Yerine bir iki tane parça koymak ile bu resmin nasıl bir şey olduğuna dair bir bilginiz olması mümkün değildir. Bir iki parçayı görerek ya bu resim şuna işaret ediyor diye bir şekilde konuşmanız sadece ve sadece sizin zannınızdır. Zannınızdan ibarettir. Vehminizin açığa çıkardığı bir sonuçtur. Onun için sohbetlerin tamamını dikkatle dinlemedikçe gerek anlattığımız hakikatler hakkında bir zanna girmeyiniz. Gerekse bizim bu anlattığımız hakikatlerin doğruluğunu kabul etmemek hususunda ki peşin hükümlü olmayınız. Anlatılan hakikatleri bir kenara koyunuz. O an için kavrayamıyorsanız dahi, anlayamazdıysanız dahi bir sonraki sohbete geçiniz. Veya sohbetin ilerleyen kısmına geçiniz. Ve sabırla o anlatılan hakikatleri kavramaya çalışınız. Kendinizi bloka etmeyiniz. Anlayışınızı bloka etmeyiniz. Anlatılan hakikatleri baştan duyduğunuz birkaç cümlede izah edilen bir mevzuyu hayır böyle bir şey asla kabul edilemez, olamaz, benim öğrendiğim bilginin tersidir bu diyerek hareket ederseniz kendi kendinizi bloka etmiş olacağınızdan dolayı ilerleyen zamanlarda anlattığımız hakikate dair mevzuları kavramanız mümkün olmayacaktır. Ve yine bloke ettiğiniz alanda size anahtar hükmünde olan daha sonraki sohbetlerde anlattığımız konuları da hakkıyla değerlendiremeyeceksiniz. Adeta o anahtarı almadığınız için açmanız gereken kapıyı açamayacaksınızdır ve bu hakikatlere vakıf olamayacaksınızdır. Bu hususta da uyarmak istiyorum.
Kardeşlerimizi, dinleyicilerimizi hiçbir şekilde kendinizi bloke etmeden, sınırlandırmadan sonuna kadar eğer samimi iseniz dinleyiniz, gayret ediniz ve nihayetinde her dinleyişte ufkunuzun daha da genişlediğini, hakikatleri daha güzel bir şekilde anlayabildiğinizi müşahede edeceksiniz. Allah'ın izniyle. Bu hususu da burada belirtmek istiyorum. Bununla birlikte bir hususu daha belirtmek istiyorum. Gerek makalelerimizde yazmış olduğumuz, ifade ettiğimiz hakikatler konusunu, gerekse sohbetlerimizdeki dinlediğiniz bu mevzuları tekrar tekrar dinlemenizde fayda olduğunu altını çizerek belirtmek istiyorum. Çünkü her dinleyişinizde aynı sohbeti dahi her dinleyişinizde ya da aynı makaleyi dahi her okuyuşunuzda farklı bir ufkunuzda pencereler açılacaktır. O daha önce görmediğiniz bir yanını göreceksiniz hakikate dair, farklı bir veçhe açıldığını göreceksiniz. Gerek sohbette gerek makalelerde. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani buradan anlaşılan şu ki hakikate dair sadece bizim kendi sohbetimiz için ya da bizim yazılarımız için söylemiyorum. Hakikate dair yazılmış bütün eserlerde bu nettir, açıktır. Her okuyuşta, her dinleyişte yeni bir pencere açılır. Kişinin ufku daha da genişlemiş olur. İdrak düzeyi daha da ileriye geçmiş olur. Bu hakikati de ifade ediyorum ki bunu da göz ardı etmeyiniz, değerlendiriniz ve hakkıyla, layıkıyla faydalananlardan olunuz. Cümleten hepimiz hakikatte bir seyr-i sülûk üzereyiz. Allah cümleten hepimize niyetimizi samimi olmayı, bu seyr-i sülûkü hakkıyla yerine getirmeyi, hakikatleri hakkıyla idrak edebilmeyi, öğrendiğimiz ilimle amil olmayı ve bu ilmin getirisi olan marifetlerin açığa çıktığını görmeyi, zevk etmeyi nasip eylesin.